doksan üç ateşkesini yaşadık biliyoruz. doksan altı ateşkesini ben sunmuştum Med T V'de. Az kalsın bizim uyduyu düşüreceklerdi. Med T V'nin yayın yaptığı uyduyu. Sonra öğrendik ki Çanakkale'deki bir askeri üsten bizim uyduya ateşkes ilan edilen programa e, sinyal gönderiyorlardı. doksan sekizde bu oldu, doksan dokuzda bu oldu, iki bin on üçte bu oldu. iki bin on üçte işte biliyoruz e, İmralı'da görüşmeler var, Oslo'da görüşmeler var. Gittiler e, şeyde Paris'te Sakineleri katlettiler. Ondan sonra da bu P K K'nın iç infazıdır dediler. Ondan sonra da işte biz, biz yapmadık, Gülen cemaati yaptı dediler. Biliyor musun? Yani karanlık odaklar. Devlet bir politika da gereği aslında e, muhatap e, tarafın, karşı tarafın masada elini zayıflatmak için, onu bazı şeylere mecbur ve mahkum etmek için bu görüşme süreçlerinde her türlü ama her türlü kartını kullanıyor. Yalan haber de yapıyor, manipülasyon da yapıyor, saldırılarını da arttırıyor.